2001'de Afganistan'ı, 2003'te Irak'ı işgal eden Amerika, bu ülkelerdeki askeri varlığını azaltıyor. Bunun yerine daha küçük operasyonel birliklerle varlığını sürdürecek. Ayrıca insansız hava uçaklarıyla belirlenen hedefleri vurmaya devam edecek. Londra'daki Araştırmacı Gazetecilik Bürosu işte bu insansız uçakların saldırılarını inceledi. Ortaya çıkan rapor, dünyaya özgürlük ve demokrasi pazarlamaya çalışan Amerika'nın katliamlarını gözler önüne serdi. Rapora göre Obama'nın başkanlık koltuğuna oturduğu günden sonra geçen 3 yılda yaklaşık 585 masum sivil insansız hava araçlarından atılan bombalar nedeniyle hayatını kaybetti. Araştırmaya göre ölen sivillerden en az 60'ı çocuklardan oluşuyor. Obama'nın başkan olmasının ardından insansız hava uçaklarıyla Pakistan topraklarına yönelik 260 saldırı yapılmıştı. Birçoğu CIA tarafından düzenlenen saldırılarda sivil kayıpların sayısı gizli tutuluyor. Amerikan Sivil Özgürlükler Birliği ise son 3 yılda sivil kayıp sayısının 585 değil çok daha yüksek olabileceğini savunuyor. Şırnak'ın Uludere ilçesinde 29 Aralık'ta gerçekleşen hava saldırısında da Amerikan insansız hava uçaklarının payı olduğu ileri sürülmüştü. Kaçakçı grubun üzerine ilk bombaları predatörlerin attığı iddia edilmişti.